Depresyonda E E G benim tez konumdu. Uzmanlık tezim benim depresyonda E E G'ydi. Electrophysiological Aspects of Depression. İngilizce yazmıştım tezi ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde İngilizce geçen ilk tez benimkiydi. Güzel günler, iyi hatıralar. Ayhan Songor Hoca'nın büyük desteğini burada yad etmek isterim. Şimdi depresyonda E E G genellikle alfa ritminin, ki alfa ritmi demek yedi on iki hertz arasındaki frekansa verilen isim olarak biliyoruz. Bu alfa ritminin dominant hale geldiği bir tablo ortaya çıkarmakta. Alfa ritminin çok yüksek olduğu bu, bu şeyler, elektrofizyolojik profiller depresyon göstergesi olarak karşımıza çıkmakta. Normalden fazla alfa depresyon olarak adlandırılan depresyon göstergesi olabiliyor demek ki. Ve antidepresan verdiğiniz zaman bu alfa ritminin azaldığını, daha da azaldığını görmektesiniz. Demek ki siz bir ilacın antidepresan olup olmadığını anlayabilirsiniz. Gayet basit bir yöntemle, demin ifade ettiğim yöntemle, elektrofizyolojik yöntemle. Yine ilacın antidepresan etki gösterip göstermeyeceğini anladığınız gibi yakın, şimdi depresyonda önemli bir problemin de çaresini ortaya koyabilmektesiniz. Nedir bu? Normalde antidepresanlara cevap altı sekiz hafta arasında gerçekleşmektedir. Bu bilinen bir gerçek. Daha önceden iki iki üç saat içerisinde bunu anlamak büyük yarar sağlamaktadır halk sağlığı açısından. Siz elektrofizyolojik profili bilinen bir hastaya ilacı verdiniz, üç saat sonra, bir saat sonra, altı saat aralıklarla E E G'sini çektiğinizde eğer E E G normalize olmaya başlamışsa bu hasta demek ki altı sekiz hafta sonra tedaviye cevap verecektir anlamına geliyor ki bunu üç altı saatte kestirebilmek halk sağlığı açısından gerçekten büyük önem taşımaktadır. Tedaviye direnç konusu önemli bir konu. Tedaviye direnci de ortaya koyan elektrofizyolojik parametreler vardır. Hatta bu kadar, o kadar enteresan ki Dünya Sağlık Örgütü buna önem vermiş ve uluslararası bir proje yürütmüştür. Bu projenin Türkiye bacağının başkanlığını ben yapmıştım. bin dokuz yüz doksan üç doksan iki yıllar arasında başlayan bir projeydi. Bu projenin Orta Doğu monitörlüğünü de ben üstlenmiştim. Ee, ve sonuçta ortaya koyduk ki de, de, dirençli depresyonun ortadan kalkabilmesi için başka kimyasal maddelerin denenmesinde hangi kimyasal maddelerin seçileceğinin saptanmasında demek daha doğru, elektrofizyolojik yöntemler büyük değer taşımaktadır. Demek ki tanıda işe yarıyor, tedavinin önceden kestirilmesinde işe yarıyor, hastalığın takibinde işe yarıyor. Elektrofizyoloji altın niteliğinde bir teknik olarak depresyon pratiğinde kullanabileceğimiz bir şey olarak karşımızda duruyor.